Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internetten para kazanabileceğimiz yeni bir siteyi tanıtıyorum. Sitemizin adı T R X M arkadaşlar. Bunu sizlere kısa tutacağım arkadaşlar. Sitemizin açıklamalarını göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz şekilde isminiz, telefon numaranız ve para çekme şifreniz bulunuyor. Sitenin içine geçtiğinizde ise para yatırma, para çekme bölümleri bulunuyor. Ben sizlere sitenin açıklamalarında bulunacağım arkadaşlar. Ne gibi bir ücretler veriyorlar bizlere, onlardan bahsedeceğim. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz şekilde video başlığında dediği gibi T R X projesi dünya çapında ortaklar toplayan T R X kazan kazan planının katılan yüzde yirmi iki yüzde otuz bonus veriyormuş arkadaşlar. Burada Telegram adresleri yer alıyor. Kişisel acente bağlantınızı Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok gibi çeşitli platformlarda paylaşabilirsiniz. Kayıt depozitonuzu tanıtın ve ücretinizi alın diyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz şekilde takım depozitonuz yazıyor. elli bin T R X'e ulaştığınızda elli dolar ödül, yüz bin T R X'e ulaştığınızda yüz dolar ödül, üç, üç yüz bin T R X'e ulaştığınızda beş yüz dolar ödül, takım depozitonuz beş yüz bin T R X'e ulaştığında bin dolar ödül, ekibinizin yüklemesi bir milyon T R X'e ulaştığında yeni iPhone on üç Max kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun da değeri iki bin dolarmış. Takımınızın yani iki milyon T R X'e ulaştığınızda bir MacBook Pro on altı kazanıyorsunuz. Onun da fiyatı beş bin altı yüz elli dokuz dolarmış. Takımınızın geliri beş milyon T R X'e ulaştığında B M W E üç serisi hediye ediyorlarmış. Onun da değeri altmış bir bin dolar. Eğer takımınızın geliri yüz milyon T R X'e ulaştığında B M W beş serisi veriyorlarmış arkadaşlar. Bu da yetmiş sekiz bin altı yüz sekiz dolar değerinde. Yeni kullanıcısı davetiye ödülleri de burada seviye bir, seviye iki, seviye üç olarak adlandırılmış. Seviye bir yüzde on beş, seviye iki yüzde beş, seviye üç ise yüzde iki bir günlük gelir sağlıyor arkadaşlar. Tüm A S T üye indirimleri size şirket tarafından ödenir ve A S T gelirinizi etkilemez diyor. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarıma beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.